Sizinle hmm, bu, bugün günlerden pazartesi. Pazartesi günü çekiyorum ama yarın atacağım. Evet, bu videoyu yarın atacağım. Arkadaşlar mega kutu gelecek. Bu son maç. Bu maçı bir yenersem onuncu olur. Ay onuncu diyorum, birinci olursam mega geliyor. Ondan yenmeye çalışacağım bu maçı. Can yeri. Can yeri. Bu can alınmıyor değil mi? Ben şimdi yeneriz burada. Abimizi öldürüyoruz arkadaşlar. Burada öldürdüğümüzden geliyor kutu. on iki bin mi? on bir bin mi ne kupa olacak? Büyük ihtimalle on iki bindir. Öldü sonunda ya. Sonunda öldü. Göreceksiniz şimdi.
Ya hikayem yarım kaldı. <laughs> Çok zor bulacaktım.
Olsun. Ve ya
on iki bin.
yapıyorum. Arkadaşlar zaten buna pek bir şey çıkmaz. Ben size bunu anlatayım. sekiz yazdı. Bibi çıktı. Daha demin oynadım. Bir tane de bir tane yıldız gücü, bir tane de aksesuar çıktı. Sonra diğer mega kutudan altı yazdı, aksesuar çıktı. Sonra diğer büyük kutudan da Crow çıktı. Yani yazmaz. Ama yine de bir, bir şey beklerdik ya.
Arkadaşlar bu hesap benim Süpürata.
Evet, Sprout hesabı zaten gördünüz. Yeni Brawl Pass sezonuna geldi zaten.
İki hesabım var arkadaşlar. Siz bu yarışlar oynuyorsanız zaten anlayabilirsiniz. Bir Süpürata, bir de Seyacık.
Evet, şimdi bunu on iki bin yaptık. Evet. Yeni. Burada ben bir tane bug buldum arkadaşlar. Şimdi bu bug'ı da size söyleyeyim. Ha. Ya bu, bu Bolda'yı da sevdim. Yani el, ellerimle dokunmasam bile kendiliğinden dönüyor. Bolda'yı sevdim. Bu arada birbirine şunlar da ha yok bir şey. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Mesela hop sola. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bu güçlü ka kaç kupada açılıyor? Kaç kupada açılıyor? Herkes biliyordur. dört bin beş yüz kupada. Tam göstereyim. Burada. Şimdi bu güç liginde yeni sezonunda Bar Demirbaşı sekiz bit geliyor. Ama güç liginde ben elli maç kazandım. elli maç, yüz maç oynadım yani. Ama sekiz bitim yok. Nasıl sekiz bit alacağız? O sekiz skin alacağız. Evet. Ee, benim işte şuralar yani hiç beş bin kupalı falan hesabım olmadığından yani e, en fazla üç bin kupa var. Yani üç bin üç yüz falan kupaları var. Ondan yani bunu yapamıyoruz ama yani çok garip bir durum bu.
Ha varmış lan beş bin yüz on üç kupa. yüz otuz beş kupa ama buna da giremiyorum ki. Ha giriyorum da. Arkadaşlar bunun videosu gelecek. Bunun videosu gelecek cidden. sekiz bit yok. yüz maç kazanacağım. sekiz bit dükkana gelirim ya da yüz maç oynayacağım bu hesapta. Gelecek mi bakacağız. İnşallah gelir. <clears throat> Evet o zaman bu videonun da sonuna geldik. Hepinize bay bay.
Çok kısa bir video ama yani güzel.
Güzel bir video.
Bye bye.
Like atın, abone olun. Hop hop. Dur geçme kardeşim, dur geçme. Abone ol, like at.